Merhaba arkadaşlar. Bugün Çeşme Kulesi'ndeyiz. Şimdi size gezdireceğim. Siz de gelebilirsiniz. Ayrıca kırk liraya giriyoruz. Ama eskiden elli liraymış. Yaşar herhalde var. <clears throat> O da gezeceğiz. Şimdi gezelim bakalım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Arkin Cinar zaten kankalar herkese anlattı. Burası Çeşme Kalesi'ndeyiz şu an. Çeşme Kalesi'ni geziyoruz. Şöyle bir göstereyim. En üst tepedeyiz. Daha doğrusu Beyazıt Kulesi'ndeyiz şu an. Şöyle Çeşme tepeden görün arkadaşlar. Burası marinası. Şöyle devam ediyor. Çeşme oradan başlıyor. Böyle devam ediyor. Gümrüğümüz. Çeşme'deyiz dediğim gibi. Tekrar hatırlatıyorum. Çeşme Kalesi'ndeyiz. Böyle bir Çeşme manzarasını böyle hafiften size bir göstereyim. Arkin Cinar, şu an neredeyiz?
Çeşme Kalesi.
Çeşme Kalesi'ndeyiz ve mutlu musun?
Evet.
Burayı beğendin mi?
Evet.
Çok yüksekteyiz galiba, değil mi Arkin Cinar?
Evet. Çok yüksekteyiz.
İnsanlar buraya gelsin mi? Gelsinler, ziyaret etsinler, değil mi?
Siyaset. Evet.
Herkes bizim gibi burayı ziyaret etsin. Tekrar gösterelim tam olarak hangi kuledeyiz şu an.
Evet.
Beyazıt Kulesi'ndeyiz arkadaşlar.
Çeşme Kulesi'ndeyiz.
Buradan böyle en üst tepedeyiz şu an. En üst kuledeyiz daha doğrusu.
Arkadaşlar bu arada burada sinema yapılıyor.
Heh.
Buraya insanlar Evet, tiyatro.
Tiyatro değil mi orası Arkin Cinar? Tiyatro yapıyorlar orada. İnsanlar da orada oturuyordu değil mi?
Evet, insanlar orada oturuyor.
Gösterelim mi? Gel gösterelim bakalım.
Gösterelim.
Şu kenarda dur sen. Ben de şöyle bir durayım. Bakın arkadaşlar. Buraya insanlar oturup burada da tiyatroyu izleyebiliyorlarmış eskiden. Şimdi buradan bizde bir bağlantı var gördüğünüz gibi. Şu an buradayız. Böyle devam edeceğiz. Buradan ineceğiz. Ve daha güzel şeyleri size sonra göstereceğiz. Kalemizin içinde sikkeler var. Ondan sonra bir sürü böyle tarihi eserler var. Bunlardan da size ufak ufak böyle bölümler göstermeye çalışacağız. Şimdilik ne yapıyoruz Arkin Cinar? Devam mı ediyoruz?
Evet.
Arkadaşlar şu an karşı geçite geçiyoruz değil mi Arkin Cinar?
Evet.
Hadi gel bakalım. Şöyle bakalım. Çok yüksekteyiz bu arada. Tekrar şöyle bir göstereyim. Şöyle gidiyoruz. Şu an kalenin dış duvarları gibi gözükse de aşağıyı göreceğiniz. Burada da mezar taşları var bir sürü.
Onları da daha sonra görebilirsiniz. Daha detaylı olarak size göstermek istiyoruz tabii ki. Öyle devam ediyor muyuz Arko?
Evet.
Hadi bakalım.
Abone olmayı unutmayın. Bu arada bu videoya eğer iki yüz bin like gelirse bu videonun devamı olur.
iki yüz bin like mı? O kadar abonemiz daha yok ki Arkin Cinar. Ama inşallah bizim de abonelerimiz böyle yükselecek.
Evet.
Doğru mu? Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Teşekkürler. Devam ediyoruz.
Evet.
Evet, karşıya geçtik. Çaka Bey Kulesi'ndeyiz arkadaşlar. Arkin Cinar, yüksektesin galiba yine.
Ha.
Çok rüzgar var mı?
Çok.
He?
Çok çok fazla da. Ama yani uygun. Yani.
Evet, dediğim gibi biz temin bu taraftaydık. Buradan geldik arkadaşlar. Şimdi buraya çıkıyoruz. Hadi bakalım gençler. Hep beraber bir çıkalım şuraya. Oo. Arkin Cinar.
Ha.
Çok yüksek ha burası.
Evet.
Bak bakalım şöyle görebileceğim mi bir şeyler.
Bir şeyler gör.
Aa, ben bir şey görüyorum bak.
Neye bakalım?
Çeşme Amfitiyatrosu buradaymış.
Hmm. Galiba.
Buradan da marinayı tekrar görebiliyoruz. Bu şekilde kalemizin minaresi var burada.
Nereye? Evet.
Kalemizin minaresinin yanından da biraz sonra geçeceğiz bu yoldan. Şöyle geçeceğiz arkadaşlar. Buradayken şöyle yukarıdan da bölgeyi de izleyelim, bir görelim. Burada tabii ki şimdi jeneratör koymuşlar buraya gördüğünüz gibi. Ama bu bölgelerde gördüğünüz gibi hep böyle ufak ufak tefek böyle mezar taşları falan görünüyor. Ee, daha detaylı girebilirsek sizlere göstermeye çalışacağız. Doğru mu Arkin Cinar?
Evet.
O zaman ne yapıyoruz?
Abone olmayı.
Devam ediyoruz.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi bu taraftan çıktık. Böyle geldik. Buradan aşağı indik ve şu an tiyatronun öbür tarafından iniyoruz değil mi Arko?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bu arada biz girerken böyle bir korku yaşıyorsunuz, böyle bir bir yere girdim böyle bir korku yaşadım birazdan ama içeriye bir giriyorsunuz bir bakmışsınız oyuncak kılıçlar falan var.
Oyuncak kılıç değil, gerçek kılıç ama tabii ki cam, cam, e, cam kenarın arkasında olduğu için bir tehlikesi yok.
Gerçek kılıç. Evet. Evet.
Yani korkmanıza gerek yok. Müze haline getirilmiş.
Evet ama yani böyle bir korsan gibi bir
Minaremiz burada arkadaşlar. Yakından bir de şöyle bir bakalım. Bayağı da yüksekmiş. Evet. Hadi gel bakalım, buradan iniyoruz kalemizden.
arkadaşlar
Evet.
Arkadaşlar bu arada beni seviyorsanız yapın o like'ı.
Like'ı yapsınlar bence de.
Bence de yani beni seviyorsanız yapın.
Like'ı tıklayın yani.
Yani.
Abone de olun.
Evet.
Aa, burada namaz kılma yerleri varmış bayağı.
Evet.
Tabii ki bunlar yeni yapılmış. Bunlar eskiden var mıydı bilmiyoruz tabii ki ama yani en azından insanlara böyle bir imkan sağlanmış burada. Bu arada yollar ve merdivenler bayağı bizi zorluyor şu an Arkin Çınar'la. Ve geldik galiba. Buradan aşağıya indiğimiz zaman arkadaşlar o tiyatro bölümüne geçebiliyoruz.
Güzel.
Şöyle buradan devam edelim bakalım.
Arkadaşlar böyle bir kapı var bir de.
Ama bu kapının arkasında ne olduğunu tabii ki bilmiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım devam. Arka Cinar da geliyor. Hadi bakalım gel. Evet, Arkin Cinar geldi. Yavaş yavaş iniyoruz. Dikkat. Aferin sana. Nereye geldik? Burası galiba pazar yeri babacığım, değil mi?
Evet.
Öyle diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada tarihi sütunların böyle belirli bölgelerin herhalde parçaları duruyor. Burada değirmen var arkadaşlar. Tarihi bir değirmen bu da. Ee, burada gördüğünüz gibi meyve ağaçları falan var ama tahminimce burası pazar yeri olduğunu düşünüyoruz biz. Kalenin yani tam göbeğinde bulunuyoruz şu an. Şöyle görüyorsunuz toplar var. Bunlar gerçek değil ama gerçeklerini de gördük. Bunu tabii ki şu an biraz e, dekor amaçlı yaptıklarını düşünüyoruz. Buradan. Bu arada biz buradan karşı taraftan çıktık. Böyle yukarıya, buradan daha da yukarıya. Ondan sonra ta şu en üste gitmiştik. Ondan sonra yavaş yavaş indik tabii ki buradan tekrar yine.
Burası Barbaros Kulesi.
Barbaros Kulesi'ndeyiz bu sefer de. Dediğim gibi o minarenin göstermiştim, onun dibinden geldik. Şuradan merdivenlerden çıktık direkt. Yani kalemizin aslında sol köşesindeyiz şu an. Burası da Barbaros Kulesi diye geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi merdivenlerden iniyoruz şu an. Barbaros Kulesi'nden çıkıyoruz. Meydana geldik. Şu an meydandayız. Ve çok feni, fe, fena rüzgar var. Bazı kelimelerin belki anlaşılmıyordur. Evet, şu anda da kalenin meydanındayız yine. Toplanma alanı diye düşünüyorum buraları. İşte buralarda böyle e, alışveriş, işte dediğim gibi buradaki değirmeni tekrar görüyoruz. Ee, böyle güzel.
Arkadaşlar bu arada bu kulenin içinde böyle taşla yapılmış bir tane eski tuvalet var. Ben orayı evet göstereyim.
Evet, onu da gösterebiliriz istiyorsan. Hadi gösterelim.